Şöyle bir düşünelim. Günlük hayatımızda verdiğimiz kararları şekillendiren o fark etmediğimiz küçük görünmez güçler var. Süpermarketteki reyon düzeninden tutun da internette karşımıza çıkan varsayılan ayarlara kadar seçimlerimiz aslında sürekli yönlendiriliyor. Peki bu bize yardım etmek için nazik bir dürtme mi yoksa aslında gizli bir itme, bir manipülasyon mu? Pekala. Gelin bu konuya dalalım. Aslında son yıllarda politika yapımında çok temel bir değişim görüyoruz. Eskiden nasıldı? Devletler davranışlarımızı yasaklarla, emirlerle, yani biraz daha zorlayıcı yöntemlerle düzenlerdi. Ama son yirmi yılda bambaşka bir şey popüler oldu. İnsanları bir şeyler yapmaya zorlamak yerine onları nazikçe doğru yöne, tırnak içinde dürtmeyi amaçlayan bir yaklaşım bu. Peki bu dürtme dediğimiz kavramın temel vaadi neydi de bu kadar etkili oldu? Gelin şimdi bu felsefenin tam kalbine inelim. Yıllar boyunca kamu politikaları aslında bir efsane üzerine kuruluydu. Hepimizin mükemmel, rasyonel karar vericiler olduğumuz efsanesi. Buna ekonomide homo economicus yani ekonomik insan diyorlar. Bu teoriye göre bizler sanki birer süper bilgisayarız. Elimizdeki bütün bilgileri tartırız, bütün olasılıkları hesaplarız ve her zaman ama her zaman kendi çıkarımız için en uygun olanı seçeriz. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama tabii ki davranış bilimleri bize bunun sadece bir efsane olduğunu gösterdi. Yani gerçekte bizler mükemmel rasyonellikten fersah fersah uzağız. Dikkatimiz dağılıyor, çok fazla seçenek olunca bunalıyoruz ve çoğu zaman ne yapıyoruz? Zihinsel kısa yollara yani sezgilerimize başvuruyoruz. Kısacası karar verme mekanizmamız öngörülebilir şekillerde hatalar yapmaya meyilli. İşte tam bu noktada o büyük fikir devreye giriyor. Özgürlükçü paternalizm. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında basit. Hem paternalist yani babacan koruyucu hem de özgürlükçü yani özgürlüğü koruyan bir politika felsefesi. Fikir şu, madem biz insanlar hata yapmaya meyilliyiz, o zaman gelin seçim yaptığımız ortamı yani seçim mimarisini bizi daha iyi kararlara yönlendirecek şekilde tasarlayalım. Ama işin kilit noktası ne? Bunu yaparken hiçbir seçeneği yasaklamayalım. Bu fikrin babalarından biri Nobel ödüllü ekonomist Richard Thaler, yaklaşımı aslında tek bir cümleyle özetliyor. Yasaklara karşıyız, bunun yerine dürtmeleri tercih ediyoruz. İşte felsefenin kalbi tam olarak bu. Zorlama yok, nazik bir rehberlik var. Amaç insanları bir şey mecbur bırakmak değil, sadece doğru seçimi yapmalarını kolaylaştırmak. Peki bu pratikte nasıl işliyor? En klasik örneklerden birine bakalım. Emeklilik tasarruf planları. Şimdi eskiden ne yapmanız gerekiyordu? Bir plana katılmak için bir sürü form doldurmanız, yani aktif olarak evet katılıyorum demeniz lazımdı. E bu da karmaşık bir karar tabii. Pek çok insan sonra yaparım diye ertelediği için bir türlü tasarrufa başlayamıyordu.
Dürtme yaklaşımı ise çok basit bir değişiklik yapıyor. İşe başladığınızda sizi otomatik olarak plana dahil ediyorlar. Ama istemiyorsanız istediğiniz zaman kolayca çıkabiliyorsunuz. Peki sonuç ne oldu dersiniz? İnanılmaz. Sadece bu basit varsayılan ayar değişikliğiyle katılım oranları tavan yaptı. Evet, buraya kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Ama işte tam bu noktada madalyonun diğer yüzünü çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bu yaklaşım kulağa ne kadar mantıklı gelse de çok ama çok güçlü eleştirileri de beraberinde getiriyor. Ve bütün tartışma gelip tek bir soruda kilitleniyor. İyi de daha iyi seçimin ne olduğuna kim karar verecek? Gelin ilk büyük eleştiriye bir bakalım. Politika yapıcıların aslında neyin iyi olduğunu bilemeyeceği fikri. Ekonomistler buna bilgi problemi diyor. Eleştirmenler diyor ki, birini etkili bir şekilde dürtmek istiyorsanız o kişinin iç dünyasını, gerçek tercihlerini, ön yargılarının nasıl çalıştığını, yani neredeyse tanrısal bir seviyede anlamanız lazım. E bu da imkansız. Bir bürokrat, bir politika yapıcı sizin için neyin gerçekten en iyisi olduğunu nereden bilebilir ki? Ekonomist Mario Rizzo'nun bu sözü meselenin tam da kalbine dokunuyor. Şunu unutmamak lazım. Politika yapıcılar da insan. Onların da kendi ön yargıları, kendi çıkarları, kendi bilişsel sınırlılıkları var. Yani bizi hatalarımızdan kurtarmak için seçim mimarisi tasarlayanların kendileri de pekala hata yapabilir. Şimdi gelin işin daha da derinine inelim ve dürtme kavramının doğasını sorgulayan ikinci büyük eleştiriye geçelim. Bakın, bu sadece nasıl yapılıyor sorusu değil, bu yapılan doğru mu sorusu. Yani felsefi bir tartışma. Şu meşhur emeklilik planı örneğine geri dönelim ama bu defa eleştirmenlerin gözünden bakalım. Şimdi Thaler ne diyordu? İnsanlar planda kalıyorsa demek ki bundan memnunlar. Ama Rizzo gibi eleştirmenler bir dakika diyor. Durum hiç de öyle olmayabilir. Onlara göre insanların planda kalmasının tek sebebi eylemsizliğe ve mevcut durumu korumaya yönelik o meşhur bilişsel önyargımız. Yani insanlar fayda gördükleri için değil, sırf o ilk adımı atamadıkları için, yani dürtüldükleri için orada kalıyorlar. İşte dürtme tartışmasının kalbindeki felsefi gerilim tam olarak bu. Bu politikalar bizim kendi hedeflerimize ulaşmamız için uzatılmış bir yardım eli mi, yoksa bizim tam farkındalığımız olmadan davranışlarımızı manipüle ederek bireysel özerkliğimizi, yani kendi adımıza karar verme gücümüzü elimizden mi alıyor? Bu da bizi daha da temel bir soruya getiriyor. Nobel ödüllü bir başka ekonomist Amartya Sen çok meşhur bir sözünde der ki, tamamen ekonomik insan aslında sosyal bir morana yakındır. Bu söz, politikanın asıl hedefinin ne olması gerektiğini sorgulatıyor bize. Gerçekten amacımız insanları o ders kitaplarındaki basitleştirilmiş ekonomik modele, yani bir nevi rasyonel bir aptala mı benzetmek olmalı?
Peki ortada bu kadar derin fikir ayrılıkları varken buradan nereye gideceğiz? Gelin bu alanda ortaya çıkan iki alternatif yola şöyle bir bakalım. Şimdi davranışsal politikanın geleceği için iki olası yol çiziliyor. Birincisi yumuşak özgürlükçülük. Buradaki amaç bireyi güçlendirmek. Yani insanlara sadece doğru kararı verdirmek yerine onlara daha iyi karar vericiler olmayı öğretmek. Hani o meşhur laf vardır ya, balık vermek yerine balık tutmayı öğretmek gibi. İkincisi ise toplum yanlısı dürtme. Bu yaklaşımda diyor ki bireysel hatalarla uğraşmayı bırakalım, odağımızı iklim değişikliği ya da halk sağlığı gibi hepimizi ilgilendiren büyük sosyal sorunlara çevirelim ve dürtmeleri bu alanlarda kullanalım. Yani buradan çıkaracağımız en önemli sonuç aslında şu. Tartışma artık başka bir yere evriliyor. Davranışsal politikanın asıl hedefi sorgulanıyor ve yeniden tanımlanıyor. Artık mesele insanları o teorik, rasyonel modellere benzetmek değil. Mesele ya bizleri daha iyi karar vericiler yapmak ya da bir bütün olarak toplumu daha iyi bir yere getirmek.
Ve bu da bizi hatalarla dolu bu dünyada politikanın temel amacını sorgulayan o son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Politika sizi daha iyi bir karar verici mi yapmalı yoksa sizin yerinize daha iyi kararlar mı almalı? İşte bu üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru.